Burası dünyanın en büyük ikinci havalimanının altında bulunan tünellerden sadece bir tanesi. Bu bir kaçış tüneli. Zamanı geldiğinde başkanların ve zenginlerin kullanacağı bir tünel olduğunu söylüyor komplo teorisyenleri. Fakat teoriler sadece tünellerle kısıtlı değil. Üzerinde Deccal'in resmedildiği düşünülen sanat eserlerinden sırlarla dolu şifrelere kadar öylesine tüyler ürpertici bir havaalanı ki burası, az sonra göreceklerinize inanmakta zorlanacaksınız. Dünyanın en gizemli havalimanını izlemeye hazır olun. Çünkü gerçekten tuhaf şeyler oluyor. Bildiğiniz tüm havaalanlarını unutun. Bu videoyu izlerken burasının sıradan bir havalimanı olmadığını, işin perde arkasında tüm dünyadan gizlenen bazı dümenlerin dönüyor olabileceğini sorgulayacaksınız. Ama bunların birer komplo teorisi olduğunu hatırlatmakta yarar var. O yüzden sağlıklı bir şekilde düşünebilmek adına ben sizlere işin teoriler boyutunu anlatırken karşıt görüşleri de beraberinde belirtmeye özen göstereceğim ki böylece neyin doğru olduğuna kendiniz karar verebilirsiniz. Hepimiz uçarken az çok tedirginlik yaşarız. Bunun bilincinde olan havayolu şirketleri ve havaalanları da bizlerin endişesini en aza indirgemek adına gerek uçak içinde çaldıkları rahatlatıcı klasik müzikleriyle gerekse çalıştırdıkları personelin güler yüzlülüğüyle ellerinden geleni yaparlar. Fakat şu anda görmekte olduğunuz havaalanı yolcularını daha havaalanının içine girmeden tedirgin etmekte çok başarılı olmuş. İnsan az sonra uçacak iken acaba sağ salim gideceğim yere varabilecek miyim endişesi yaşarken havalimanı içinde sizlere öyle şeyler karşılıyor ki insan bunları gördüğünde ölümü düşünmeden edemez. Teorisyenlerin inancına göre bu havaalanı dinleri ortadan kaldırmak ve de gelecekte yaşanacak olan büyük senaryolara karşı gizli bir üs olarak kullanılmak adına dünyayı yöneten üst akıl denilen bazı kimseler tarafından yaptırılmış. Yapımına altmış milyon dolar ayrılan bir havaalanı için ne oldu da üç nokta üç milyar dolar, yani elli beş katı bir para harcanmış olabilir? Üstelik hali hazırda şehirde bir başka havaalanı bulunuyorken ve de uçuş trafiği açısından hiç de yoğun olmayan bir bölge için. Havaalanına kuş bakışı baktığınız zaman bir gamalı ağaçı andırdığını görebilirsiniz. Acaba neden birçok dünya zengini, İngiltere Kraliçesi ve Amerikan başkanları bu havaalanının hemen dibinde arazi satın aldılar? Birlikte düşünelim. Havaalanının çatısı özel fiberglass materyallerden oluşması sonucu radarla gözlemlenemeyen ve içeride ne olup bittiğini saptayamamanızı sağlayan bir teknolojiyle yapılmış. Öncelikle havaalanının girişinde sizi İncil'deki mahşerin dört atlısından birinin dev heykeli karşılıyor.
Bu heykel büyük bir savaşı, açlığı, kıtlığı ve ölümü temsil etmekte. Solgun ve de damarlı vücudu ise salgın bir hastalığı, bir virüsün mesajını veriyor bizlere. Ki salgın hastalık demişken Amerikan Başkanı Obama'nın görevinden ayrılmadan kısa bir süre önce bu havalimanında iki büyük tatbikat yapmış olduğunu söylemek isterim. Birisi olası ölümcül bir virüsün dünyaya yayılmasına karşın yapılan bir tatbikattı. Hastaneler alarm verdi, başkan ekibi ve ailesiyle havalimanına geldiler. Tüneller kullanıldı, artık devamında ucu nereye çıkıyor bilmiyoruz tabii. İkinci tatbikat büyük bir dünya savaşına ve hatta uzaydan gelebilecek bir tehdide karşı yapılan bir tatbikattı. Bir Amerikan dergisine göre sözde yapılan bu tatbikat sırasında ekibe eşlik eden ve insan olmayan bir takım yaratıkların varlığından, bu yaratıkların havalimanının altında hazır tutulduğundan bahsedilmekte. Yani buraya aslında yeni çağın elli birinci bölgesi diyebilirsiniz. Havanın kararmasıyla birlikte gözlerinden kırmızı ışık saçan bu heykeli geçtiniz ve havalimanının içine giriyorsunuz. Hemen girişte masonlar tarafından yaptırılmış bir taş sizi karşılıyor. Bu taş aslında bir belge ve taşın altında ise iki bin doksan dört yılında açılmak üzere konulmuş olan bir kapsül var. Kapsülün içinde ne olduğunu sanırım şu anda bu videoyu izlemekte olan kimse öğrenemeyecek. Veya G D O'lu besinlerden uzak durursanız belki ömrünüz yeter de o ana tanıklık edebilirsiniz. Taşın üzerinde masonlar tarafından yaptırılmıştır bilgisinin yanı sıra bir takım şifreler bulunmakta. Öncelikle içinde bazı mesajların bulunduğu ve iki bin doksan dört yılında açılmasını söyleyen bir zaman kapsülü olduğu yazmakta. Altında ise bir tarih görüyoruz. Bu tarih kimi teorisyene göre özellikle ayarlanmış bir tarih. on dokuz bin dokuz yüz doksan dörtte bulunan rakamların toplamı masonluğun en üst derecesi olan otuz üç sayısını vermekte. Havaalanının bir noktasında zeminde bulunan on binlerce yolcunun üzerine basarak geçtiği ve fark etmediği bir sembol bulunmakta. Sembolde şunlar yazıyor: A U ve A G. Bu semboller havaalanının bulunduğu coğrafyanın tarihine bakıldığında ve maden arabasının da çizimde yer almasıyla birlikte ilk bakışta bunun altın ve gümüşün simgesi A U ve A G olduğunu anlıyoruz. Ama öte yandan A U ve A G ayrıca bir antijenin de kodlamaları. Antijen, yani vücuda girdiğinde antikor oluşmasına sebebiyet veren bir tür virüs. Sizce bu sıradan bir maden arabası mı yoksa teorisyenlerin dikkatini çeken antijene yapılan bir gönderme mi? Derken başımızı kaldırıyoruz ve hemen karşısında bulunan duvardaki kocaman bir resim bizi karşılıyor. Şimdi resmi şöyle bir inceleyelim. Gaz maskeli bir asker görüyoruz. Bu kişinin gelecekte ortaya çıkacak olan Deccal olduğu yönünde söylentiler bulunmakta. Bir elinde silah, diğer elinde ise kılıç var. Etrafta da hayatlarını kaybetmiş çocuklar ve onlar için ağlayan anneleri bulunuyor. Kılıcın şekline baktığımızda Arapların kullandığı pala kılıcı olduğunu ve ucundaki barış güvercinini yok ettiğini görüyoruz.
İncil'de Deccal'in bir kılıcı olduğundan ve bu kılıcın demirle yenilmiş olduğundan bahsedilmekte. Bu bilgiler resimdekinin Deccal ile bağlantılı olarak çizildiği izlenimini vermekte. Yanan kırık dökük binalar, büyük bir kaos ortamı. Fakat bunca silah ve kılıca karşılık hayatlarını kaybedenlerin üzerinde hiçbir kan belirtisi yok. Buradan şu sonucu çıkarıyorlar. Kimyasal ve biyolojik bir yok oluş. Fakat bu yok oluşun sonunda ufukta bir gökkuşağı bulunuyor. İkinci resme geçtiğimizde yok edilişin sonunda dünyada yaşanan büyük bir felaketi, yani orman yangınlarını ve gökyüzünü kaplayan kara bir dumanı görüyoruz. En can alıcı noktalardan birisi de tıpkı Nuh'un gemisi olayında olduğu gibi hayvan türlerinin büyük bir olaydan sonra neslin devamı için kurtarılmaya çalışılması çabası. Cam fanuslara kapatılmış çeşit çeşit hayvanlar. Aşağıda hayatını kaybetmiş bir kadın ve onunla birlikte yok olmuş bir mısır koçanı bulunmakta. Bu arada Mısır'ın hayatımızdaki önemini ve gerçek Mısır'ın günümüzde genetiğiyle oynanmasıyla, yani G D O'lu Mısır'ın çoğalmasıyla da bu resimdeki bağlantıyı kurabilirsiniz. Hemen sağda yer alan tabutun içindeki hayatını kaybetmiş kız çocuğunun elinde bulunan ve sembolik anlamda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı temsil ettiğine inanılan gül ve Hristiyanlığı temsil eden haç bulunmakta. Buradan yola çıkarak küçük kızla birlikte dinlerin de yok olduğunun resmedildiğini görüyoruz. Sonuç olarak ilk kısımda kurgulanan olay ikinci resimde gerçekleşmiş ve başta siyahi ve Meksikalı ırklar olmak üzere bir yok ediliş tamamlanmış. Şimdi geldik son resme. Artık pozitif bir görsel bizi karşılıyor. Sadece gençler tarafından oluşmuş yeni bir nesil bir inanç etrafında toplanmışlar. Hayvanlar ve doğa tekrardan eski haline gelmiş. Deccal olduğu düşünülen kişi yok edilmiş. Kılıcının da ortadan kaldırıldığını görüyoruz. Teorisyenler tüm bu resimlerdeki senaryoların sonucuna göre ortaya çıkan şeyin yeni dünya düzeni olduğunu söylüyorlar. Yakın zamanda ise havaalanının ortasına getirtilip bırakılan dev Anubis heykeli de cabası. Anubis'un eski Mısır'da ölüm tanrısı olduğuna inanılırdı ve diğer dünyaya geçişi temsil eder. Havaalanındaki bir başka çarpıcı detay ise büyük salonun bir bölümünde bulunan siyah güneş sembolü. Bu siyah güneş sembolüyle bildiğimiz bizim güneşin üstünü örtmüşler. Bu sembol için komplo teorisyenleri kötü bir olayın aydınlığı örteceğini ve bir süre boyunca dünyanın karanlık zamanlar geçireceğini temsil ettiğini söylüyorlar. Havayolunun içindeki yeşillendirmeye kaç puan veriyorsunuz? Sizce de kıyamet filmlerindeki gibi değil mi? İnsan ırkı neredeyse yok olmuş ve şehirleri bitki örtüsü kaplamış. Havaalanının altında bulunduğu düşünülen gizli tünellere gelecek olursak, dört tane otomobilin yan yana hareket edebileceği adeta otobanı andıran tünellerden bahsediyorum. Ve bu tünellerin az önce bahsetmiş olduğum zenginlerin satın aldıkları arazilerin üzerine yaptırmış oldukları evlere bağlı olduğu komplosu da var.
Denver Havaalanı gerçekten de çok garip bir yer. Havalimanının içinde sizleri karşılayan ve sizinle sohbet eden şeytan figürleri bile var. Üstelik daha da ilginci, havayolu şirketi Denver Havalimanı için tüm dünyada komplo teorilerine sebep olmuş bu söylentileri örtbas etmek yerine bunu kullanmayı ve daha çok göz önüne çıkartmayı tercih etmiş durumda. Çeşitli zamanlarda havaalanının içine yerleştirilmiş reklam panoları dikkat çekici. Bu afişte "Evet, Denver'da bazı sırlar var" diye sunum yaptılar. Bir diğerinde ise "İnşaat mı yoksa bir şeylerin üzerini mi örtüyoruz?" dediler. Daha bunun gibi birbirinden farklı afişleri uçak yolcularına sergilediler. Sizce Denver Havalimanı gerçekten karanlık sırların üzerine inşa edilmiş bir yapı olabilir mi? Eğer öyleyse bazı sembolleri neden bariz bir şekilde insanlara gösteriyorlar? Yoksa milyarlarca dolar harcanarak inşa edilen bu yerin başındaki kişiler espri yapmayı çok mu seviyorlar? Öyle ya da böyle Denver Havalimanı gerçekten insanın kafasını karıştırır cinsten. Kapatmadan önce Sherlock Holmes'un bir sözüyle bitirelim. Hiçbir şey ortada apaçık duran bir gerçek kadar yanıltıcı değildir.